Adıyaman Merkez Petrol Mahallesi Türmüz yolunda iddiaya göre bir keçi altyapı kanalının açık olan kapağından aşağı düştü.
Demir dolanmış.
Sen demirden kurtarmazsan onu öyle şey olamaz.
Yaklaşık 4 metre derinliğindeki kanaldan keçiyi kurtarmak isteyen vatandaşlar başarılı olamayınca durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. Olay yerine gelen ekipler merdivenle kanala girerek keçiyi halata bağladı.
Diğer elini ver. Ver. Diğer elini ver.
Çamura batan keçi yaklaşık bir saat süren çalışmanın ardından kanaldan çıkarıldı. Çamura bulanan keçi ekipler tarafından yıkandıktan sonra sahibine teslim edildi.
Şey biraz yardım et ha.
Çek ipi, demir de çek.